Televizyona çıktı değil mi burası Nur abla?
He, birkaç kere. Meşhurlar geliyor, o zaman televizyonda geliyor.
Ya çok güzelmiş burası ya. Neyse. Yani durum bu Seyit. Seyit abi.
Şimdi nedir? Babadan kalma arazi abinle hisselidir.
Evet.
Ve sen istersin ki ya abin senin hisseleri alsın paranı versin.
Evet.
Ya da arazi satılsın sen paranı al.
Evet.
Ve de ne diyorsun? Para büyük para diyorsun.
Ya çok büyük. Varlık içinde yokluk yaşayayım yani.
Çözeriz. Nedir? Mesele belli olmuştur. Bu işi bilenlere havale edeceğiz şimdi.
Sait çok avukat tanıyor. Hem de iyi avukatlar.
Ya çok sağ olasın ya. Ne diyeceğimi bilmeyeyim valla. Böyle kuş gibi bir başıma kalınca.
<clears throat> Ne demişler? Çaresiz kuşun yuvasını Allah yapar demişler. Öyle mi Nur Hanım? Zaten daha önce diyeydin ya Nur Hanım. Madem Meryem kardeşimiz Ballı Ağa'nın geliniymiş. Ve de nedir? Madem Ballı Ağa ile ilişkisi kopmuş biraz, çözeriz. Zevkle çözeriz. Hadi bakalım, size afiyet olsun.
Ballı ağa peşinde. Beni ara. Hadi bakalım Ahmet bebe. Senin de yemeğin hazır, benim de. Gel bakalım. Al başla. Allah'tan sen bebesin, ben de iştahsızım. Yoksa bu İstanbul elektrik süpürgesi gibi anam. Hort diye çekiyor insanın elinden parayı. Neyse, anan seni alacak elbet. Sen kurtuldun. Benim kucağına koşacağım bir anam bile yok. Al bunu iç, al bakalım.
Hadi canım benim, neredesin ama?
Buyur.
Sofra hazır, seni bekliyoruz.
Ya sağ ol Elçin ablam. Senin kalabalığın sağ yeter. Ben bir şeyler hazırladıydım kendime.
Aa, lafa bak lafa. Bizde aile ayrı gayrı yemez canım benim. Yasak yasak.
İyi de.
Ay yoksa sen kendini kiracı falan mı zannediyorsun ha? Eğer öyle zannediyorsan bil ki ben kiracıları hiç sevmem canım benim, hiç. Çık evimden, çık. Aa.
Tövbe yok. Giracın miracın değilim ben.
Hı? <laughs> Hadi çabuk o zaman.
Çok sağ ol. Allah razı olsun da dadım yok. Şimdi bu suratla iştahınızı kaçırmayın.
Ne ayol? Alt tarafı iş bulamadın canım benim. Gel sen önce bir güzel karnımızı doyuralım. İş kolay. Hadi hadi ben gidiyorum. Herkes seni masada bekliyor hadi.
Al bakalım. Al.
Gonca Gül, Şengül, Songül. Aman be, pat pat kafamız şişti burada. Yardırmayın o topu ortasından ha.
Of tamam anne ya.
Ha? Sessiz olun bakayım.
Hadi at.
Arziye döktürmüşsün yine.
Al hadi.
Çok güzel olmuş. Arziye'nin ciğer yahnisinden yiyenin ömrü uzar canım benim, ömrü.
Uzamaz. İyi değildir akşam akşam bu kadar yemek.
Bahattin.
Buyur Havvacığım.
Onun için mi kaçıncı tabak oldu götürürsün?
Karışma adama Havva, ağır işçi o.
Bahattin abi ne iş yapıyor ki?
Çocuk bakıyor.
Yatmak ayıp değil de... Bakmak mı ayıp? Senin gibi şam babası değilim söylemesi ayıp. Yalan mı Arziye abla?
Geç geç, erkek adam çocuk bakmaz. Öyle olsa adına ana derlerdi. Erkek dışarıda çalışacak.
Yahu niye ben izem abi? Kadın dışarıda çalışınca adına baba demiyorlar ama.
Sen bir gün otur da çocuk bak bakayım kolaysa.
He.
Elçin abla. Hadi yeri gelmişken söyle de sevinsin garip be.
Hı. Patladın yani Havva. Hani senin aklına geldi diye.
Hadi be abla.
Ama tamam. Ezo, sana bir iş var canım benim.
Ne işi?
Benim oğlum kadar sevdiğim çocuklarım var. Yani manevi oğullarım. Onların otelinde. Aradım bugün, mutfağa adam lazımmış.
Ben dedim bir ara oteli diye. İyi ki demişim kız.
Mutfağın şefi Kutsal Usta ile görüşeceksin. Beğenirse alacak seni.
Tuttuğun altın olsun ablam da. Şey dedin mi? Çocuk da var eteğinde diye. Almıyorlar ki bebekli kadını.
Şaşırmış bu be. Daha da hazır burada. Hadi bunu beğenmedin diyelim. Bizde tezgah zengin güzelim. Bizim kızlar var. Tekgül. Al kız bebeği oyala az. Ezo ablan iş konuşur burada.
Aman Tekgül bu yerinde duramıyor. Emanet şimdi düşer müşer.
Kardeşlerimden idmanlıyım, sen korkma abla.
Sıkı sıkı tut emi. Topaç kimi fır dönüyor bazen.
Tamam tamam, merak etme.
Hadi kız hadi.
Gel bakalım. İnşallah.
İstanbul Entep'e benzemiyor. Kimse kimsenin gözünün yaşına bakmıyor derken meğer içinde sizin gibi canlar da varmış. Ben ne desem size, nasıl desem bilmeyeyim artık.
E iyi ki demişim ben bir ara oteli ara diye.
Havva. Kuru lafla teşekkür külahıma anlat sen. Kalk çabuk bakayım. Bak Nizam Bey'le Arziye çay içerler yemekten sonra. Bahattin'le Havva'da bir orta kahve. Benim yalnız şekerim var. Benimki sade olsun canım benim. Hadi bakayım.
Bu can size kurban Elçin ablam.
Ben bir oteli ara demeseydim.
Havva.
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 İyi be.